Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir programda tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz odak noktamız. Odağınız ne? Odağınız hayatınızda yaşadığınız sorun mu yoksa sorunun çözümü mü? Çünkü istisnasız hepimiz sorunlardan geçiyoruz. Ee, ve, ve bu sorunlardan geçerken dikkatimizi neye veriyoruz? Ee, aslında genellikle yaptığımız yanlış ne biliyor musunuz? Yaşadığımız sorunun içinden çıkamayacağımızı düşünmemiz. Sorunu yaşarken sorunun içinde bulunduğumuz için bundan çıkış yok sanıyoruz. Çünkü sorunun tam ortasındayız. Oysa dışarıda bulunan biri, dışarıdan bizi izleyen biri bu sorundan çıkabileceğimizi de çıkılacak yollar olduğunu da görebiliyor. Ama biz bunu göremiyoruz, buna odaklanamıyoruz. Çünkü sorunun tam ortasındayız. Evet, belki hayatınızdaki sorun düzelmeyecek ama düzelmese bile Rab size orada başka kapılar açacak. Bazen bir sorunla karşı karşıya kaldığımız zaman hani bunun çıkışı yok, imkansız. Bu yaşadığım şeyin burada bitmesi gerekiyor artık. Çünkü çözülecek bir durum değil. Evet, olabilir. Belki o kapı sizin için kapanır ama Rab bundan çok daha iyisini sizin için açabilir. Diyelim sorun yaşıyorsunuz ve sorunun ortasındasınız. Diyorsunuz ki evet, bu kapı kapandı. Artık olmuyor, açılmıyor. Ben bu sorundan çıkamıyorum, çıkamayacağım. Tamam, olabilir ama Rabbim sizin için yeni ve daha büyük ve daha güzel bir kapı açacağına iman edin. İnanın Tanrı bunu sizin için yapacaktır. Eğer siz yürekten iman ederseniz ve umudunuzu ona bağlarsanız, odak noktanız o olursa, Rab olursa, çözüm olursa, yeni kapı olursa, açılacak olan yeni bir kapı olursa, Rab gerçekten sizi bereketleyecektir. Siz soruna odaklandıkça sorununuz gözünde, gözünüzde büyür. Sorun büyüdükçe siz küçülürsünüz ve e, yenilirsiniz. Düşünün, sorunu öyle büyütüyorsunuz ki, öyle büyütüyorsunuz ki kocaman bir dağ oluyor. Artık böyle onun altında eziliyorsunuz, küçülüyorsunuz ve yeniliyorsunuz. Diyelim ki aniden hiç beklemediğiniz anda hiç beklemediğiniz bir şey oluyor. Bir sorun çıka geliyor. Ee, Ve siz orada yıkılabiliyorsunuz da. Çok mesela bu saldırıya e, uğramanız olabiliyor. Bu saldırı sözlü olabilir veya e, iftira olabilir, iftira atılabilir. E, olabiliyor böyle şeyler. Bu, bu bunların içindeyken odağınız ne oluyor? Şimdi ben size çok kısa bir süre önce yaşadığım bir şeyi anlatacağım. Ben bir sözlü saldırıya uğradım. Ama saldırdıkları konu, hani bana yakıştırdıkları konu o kadar komik, o kadar saçma. Hani bahane değil. Şey der gibi, tamam ben sana çok kızdım çünkü senin gözünün üzerinde kaş var. Aynen bunun kadar saçma sapan bir konu yüzünden bana sözlü saldırı yapıldı. Ve bu sözlü saldırı bana yapılmadı. Hani suratıma yapılmadı. Arkamdan yapıldığı için yanıtlayamıyorum da. Gidip e, şey de yapmak istemiyorum. O, o kişiyle diyaloğa da girmek istemiyorum. Hani zaten bu saçma sapan şeyle beni suçlayan kişi, e, ona bir şey dediğim zaman bana verebileceği cevapları düşünemiyorum bile. Onun için hiç önemli bir şey değil. Sırtımı dönüp gidiyorum ben bu konuda. Şimdi ben size öyle diyorum. Saçma sapan bir şey. Onunla diyaloğa girmiyorum. Sırtımı dönüp gidiyorum. Peki siz sorun bana, o gün ben gidebildim mi? Hayır. Ben bu sözleri duyduğum zaman bir üzüldüm. Bir moralim bozuldu. Bir sinirlendim. İki gün ben bununla cebelleştim. Niye? Çünkü benim odak noktam o kişi benim için bunları söyledi. Bu kadar saçma sapan bir şey olur mu? Ha, ilk başta, ilk duyduğum zaman güldüm. Çünkü çok komiğime gitti. Ay böyle saçma şey olur mu diye. Ama da, daha sonra öfkelenmeye başladım. E, kızmamın sebebi de özellikle arkamdan söylenmesi. Hani suratıma söylerse, diyelim kusurluysam özür dilerim. Eğer e, kusursuzsam ya saçmalama böyle bir şey içinde bunlar söylenir mi derim. Ama arkamdan konuşulduğu zaman e, biraz daha şey silahsız kalıyorsunuz. Hani kendinizi savunamıyorsunuz. Ama benim o ilk iki gün odak noktam çok yanlıştı. Daha sonra gözümü Rab'be çevirdim. Dedim ki bu söylenen söz zaten söz değil. Onun için bu kadar kendimi niye üzüyorum deyip Rab'be çevirdim. Belki siz de hayatınızda bir şeyler oluyor, saldırılara uğruyorsunuz bu şekil veya başkalarının size olan tavır ve davranışları sizi derinden üzüyor, yaralıyor. Ama oralara takılmayın. Eğer siz ruhsal dünyayı da daha iyi bilirseniz e, o zaman e, daha kolay bu sıkıntıların içinden çıkabilirsiniz. Odak noktanızı daha kolay değiştirebilirsiniz. Bakın siz eğer Mesih'te yaşıyorsanız, ona yakın yaşıyorsanız, temiz, düzgün yaşamaya çalışıyorsanız siz çok insanları rahatsız da edersiniz.
Çünkü e, karanlık ruhlar sizin o temiz duruşunuzdan rahatsız olurlar. Ve sizi üzmek, moralinizi bozmak, e, sinirlendirmek, günaha düşürmek için yakınınızda olan kullanabilecekleri insanları size karşı kullanırlar. Bakın, o durumda o kadar o kişi benim hakkımda söyleyecek bir şey bulamadı ki saçma sapan bir şey üretti. Ve ben bugün bunun için çok mutluyum. Hani ben onun eline yanlış bir şey yapıp onun eline koz vermedim veya beni karalaması için bir sebep vermedim. Siz de eğer temiz ve doğru yaşarsanız insanlar size saldırdığı zaman bunun içinden çok daha kolay çıkabilirsiniz. Çünkü siz suçsuzsunuz. Yaptığınız kötü bir şey yok. Bu karşıdaki insanın e, yanlışı ve davranışı. Dediğim gibi iblis sizden rahatsız olur. Ve sizi günaha düşürmek için en yakınınızda kullanabileceği kim var? Onu kullanır. Çok yakınınızda bulamadıysa çevreden bulur, komşuyu bulur, arkadaşı bulur. E, İlle birilerini yollar veya hiç tanımadığınız kişi yolda durup dururken size gelip sataşabilir. Hiç unutmuyorum, bir defa eczaneye gittim. Eczanede kasada duruyorum. Adamın biri geldi, bana yaklaştı. Bir kötü sözler söylemeye başladı. Bir küfretmeye başladı. Durup dururken hiçbir şey yok. Baktım suratına, döndüm sırtımı gittim. Başka insanları sizin temizliğiniz rahatsız edebiliyor. Sizin Rab'de duruşunuz rahatsız edebiliyor. Siz bunlara şey yapmayın, takılmayın. Bakın ben o gün hiç sinirlenmedim. Sadece o adam için dua ettim. Çünkü bu şekilde size saldıran kişilerin bir de siz ruhsal durumunu düşünün. Aslında bu kişiler mutsuz, mutlu değiller. O kişilerin hayatlarında sorun var. O kişiler mutlu, huzurlu olsalar zaten böyle polemiklere, böyle saldırılara geçmezler. Bu durumlara girmezler. Onun için eğer böyle düşünürseniz, ruhsal yönünü düşünürseniz o kişilere o kadar kızmayacaksınız. O zaman daha e, sağlıklı düşünebileceksiniz. Daha Rabbin istediği şekilde, Rabbin gözüyle insanlara bakabileceksiniz. Zaten insanlara Rabbin gözüyle bakabildiğimiz zaman e, onlara fazla kızamıyoruz, kin duyamıyoruz. E, ama ne yapmamız gerekiyor? Bu şekilde size saldıran kişilerden tabii ki biraz uzak duracaksınız. Hiç gerek yok. Hani e, ille de gidip orada e, kendinizi sıkıntıya sokacak durumlara girmenize gerek yok. İnsanların yaptığı bu beklenmeyen saldırılar gerçekten bizi yaralayabiliyor. Ama dediğim gibi odak noktanız çok önemli. Mezmurlar otuz yedinci bölüm şöyle diyor. Kötü insan doğru insana düzen kurar, diş gıcırdatır ama Rab kötüye güler. Çünkü bilir onun sonunun geldiğini.
Evet, demin de dediğim gibi kötü insan, Rab'de yaşamayan insan, ondan uzak yaşayan insan doğru kişiye düzen kurar, diş gıcırdatır ama Rab kötüye güler. Çünkü bilir sonunun geldiğini. Sizin o temizliğiniz, Rab'be olan sevginiz, düşkünlüğünüz o kötü insanı rahatsız ediyor. Ve bu şekilde size bileniyor, diş gıcırdatıyor. Ama Rab gülüyor. Çünkü biliyor ki onun sonu geldi. Biz bir gün Rab'le yüz yüze yaşayacağız. Odak noktamız aslında o olmalı. Gözümüzü her zaman Rab'be çevireceğiz. Demin de söylediğim gibi bir kapı kapanıyorsa takılmayın oraya. Yenisi açılacaktır. Odak noktanız o olsun. Eğer insanlar size saldırıyorsa onları bereketleyin. Sırtınızı dönün, yürüyün gidin, takılmayın. Ve sizi böyle dibe çeken, sizi e, üzen, e, kötü düşündüren insanlardan uzak durun. Çok fazla yaklaşmayın. Başka bir ayette şöyle diyor. Rabbin önünde sakin dur, sabırla bekle. Kızıp üzülme işi yolunda olanlara, kötü amaçlarına kavuşanlara. Kızmaktan kaçın, bırak öfkeyi. Üzülme, yalnız kötülüğe sürükler bu seni. İnsanlar bize kötü davrandığı zaman, haksızlık yaptıkları zaman yerimizde sakin duracağız. Sabırla bekleyeceğiz. Kızıp üzülmeyeceğiz. Bir de şöyle bir şey var. Genellikle de, genellikle diyorum ama e, bu ara benim karşıma çok çıktığı için böyle söylüyorum. E, kötülük yapan insanların sanki işi daha iyi gidiyor gibi geliyor bana. Sanki daha rahatlar, sanki daha sorunsuzlar. Tabii ki bu sadece dışarıdan öyle görünüyor. Onların içinin zaten e, içinin çok rahat olduğunu, huzurlu olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü eğer başkalarına kötülük yapabiliyorlarsa demek ki içlerinde o huzursuzluk, rahatsızlık var, mutlu değiller. Kızıp üzülme diyor işi yolunda olanlara. Onun için düşünmememiz gerekiyor. Bak kötü insanlar nasıl rahat, ben neden böyle e, sıkıntılar yaşıyorum diye düşünmeyin. Odak noktanızı her zaman Rab'be çevirin. Ona odaklanın. Onun bize vermiş olduğu sözlere, vaatlere odaklanın. Burada da diyor kızmaktan kaçın, bırak öfkeyi. Ben o olayda kızdım, öfkelendim ama çok şükür ki iki günü geçmedi. Ve o iki günü de yazık oldu. Boşu boşuna kendime e, kötülük etmiş oldum. Kendimi üzerek, sinirlenerek. Diyor kızmaktan kaçın, bırak öfkeyi. Üzülme, yalnız kötülüğe sürükler bu seni. Doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor bu ayet. Onun için biz gözümüzü Rab'be çevireceğiz.
Mezmurlar doksan birinci bölümde de şöyle diyor. Beni sevdiği için onu koruyacağım diyor Rab. Beni iyi tanıdığı için ona kale olacağım. Bana seslenince onu yanıtlayacağım. Sıkıntıda onun yanında olacağım, kurtarıp yücelteceğim onu. Onu uzun ömürle doyuracak, ona kurtarışımı göstereceğim. Evet, sıkıntıya odaklanıp, probleme odaklanıp, kendimizi üzüp, harap edip, hasta et olmak yerine e, bu ayete odaklanalım. Rabbin sözü, onun bize olan vaadi diyor ki beni sevdiği için onu kurtaracağım. Beni iyi tanıdığı için, dikkat edin, beni iyi tanıdığı için ona kale olacağım diyor Rab. Bana seslenince onu yanıtlayacağım. Öyle de oldu. Öyle yaptı bana Rab. Ona seslendiğim zaman beni yanıtladı. Sıkıntıda onun yanında olacağım. Kurtarışımı gösterip yücelteceğim. Onu uzun ömürle doyuracak, kurtarışımı göstereceğim. Rabbin adına övgüler olsun. Ne kadar güzel vaatleri var bizim için. Peki Rab bize bu vaatleri verdiği zaman şimdi şu anda size de biraz saçma gelmiyor mu? Günlük ufak tefek laflar için, başkalarının söyledikleri için, e, sevincimizi çaldırmaya, üzülmeye, sıkıntı çekmeye değer mi? Biz gözümüzü Rab'be çeviriyoruz, odağımızı ona veriyoruz, odak noktamız o olsun. Ve son olarak da şöyle bir ayet okuyacağım. Matta on birinci bölümden. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin ben size rahat veririm. Boyunduruğumu yüklenin, benden öğrenin. Çünkü ben yumuşak huylu, alçak gönüllüyüm. Böylece canınız rahata kavuşur. Boyunduruğumu taşımak kolay, yüküm hafiftir. Odak noktamız bu olsun. Rab olsun. Ey bütün yorgunlar, yükleri ağır olanlar, bana gelin diyor. Ağır mı geldi size insanların yaptıkları, sıkıntılarınız? Çevirin gözünüzü sıkıntıdan. Rabbe bakın, yükünüzü de ona verin. Çoğu zaman biz Rabbe yükümüzü veriyoruz mesela. Gidiyoruz Rabbin kürsüsünün önüne, tahtının önüne. Diyoruz ki ya Rab bu yükü bizden al. Ama orada bırakmıyoruz. Geri dönerken geri de taşıyoruz. Orada bırakmayı öğrenebilmemiz lazım. Rabbe vermeyi, verebilmeyi öğrenebilmemiz lazım. Bunun için de dua edebiliriz. Bize yardım et ya Rab. Bana yardım et ya Rab. Ben bunu kendi başıma yapamıyorum deyin. Ve inanın bana size yardım edecektir. Diyor ki ben yumuşak huylu, alçak gönüllüyüm. Böylece canlarınız rahata kavuşur. Boyunduruğumu taşımak kolay, yüküm hafiftir. Yani Rab'le yürümek kolaydır. Onun istediği doğrultusunda yürümek kolaydır. Onun, e, o bize ağır yükler yüklemez. Yüküm hafiftir diyor.
Evet, ben bugün sizi teşvik etmek istiyorum. Gözünüzü sorunlardan çevirip Rab'be dikmenizi, çözüme odaklanmanız için teşvik etmek istiyorum. Programımız bugün burada sona eriyor. Hoşça kalın, esen kalın.